Gelmiş geçmiş en baba kanal Düşünmez Düşünür, sana ne ulan ye e e e e e e e varsa derdin D M yaz ulan, aman abi bize bulaşma da ne video çekersen izleriz, yalan ne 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 ne.
Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. Şimdi ilk başta bu soru cevap bölümü nedir diyeceksiniz. Çok fazla soru aldım. Onları cevaplamak istiyorum. Evet. İzninizle başlayalım. Birinci soru. Ee, ismini vermek istemeyen Suphi Bey'den gelmiş. Suphi Bey demiş ki, siz kimsiniz? Evet. Buna çok güzel bir cevabım var. Sizi hiç alakadar etmez. Evet. İkinci sorumuz da yine ismini vermek istemeyen bir izleyicimizden gelmiş. Hayranlarımız çok. Yeni giriyoruz videoya yani. YouTube'a, bu mecraya. Tabii ki de bizi önceden tanıyanlar sağ olsunlar yazmışlar. Şimdi biz de bunları okuyoruz ki ileride gelecek olan arkadaşlara ön bir bilgilendirme olsun. Arkadaşımız demiş ki, ikinci ismini vermek istemeyen izleyicimiz, tam olarak bu kanalın amacı nedir? Amacı yok arkadaş. Evet, yok. Şimdi üçüncü soruya geçelim müsaadenizle. Bu arada ürün yerleştirmesi yapılmıştır. Bilgilerinize. Evet. Hmm, güzel bir soru. Adımı sormuşlar. Benim adım. Adım yok benim. Tabii. Benim adım yok. Evet. Evet, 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 evet. Dördüncü soru. Senin videolarını niye izleyelim demiş biri. Terbiyesiz ama. Niye izlemeyeceksin? O kadar boş zamanın var. Otur izle. Bir iki feyz alırsın belki. Belki nasıl düşünmeyeceğini öğrenirsin. Her şeyi düşüne düşüne zaten bu hale geldik. Bu kadar arkadaşlar. Evet. Şimdilik bir intromuz yok. O yüzden intromuzu kendimiz yapacağız. Yaklaşık bir beş dakikamı alacak birazdan. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, <laughs> yorum atmayı Ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Bilin ki daha çok video gelecek. Daha güzel videolar gelecek. Vloglar gelecek size. Katar'dan gelecek. Başka ülkelerden gelecek. Daha sonra bunları detaylı bir şekilde konuşacağız. Tam olarak yol haritamızı sizinle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.